Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Süpermarket Simülatör'ün 13. bölümüne devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son marketimizin ismini değiştirip hızlı süper yapmıştık. Marketimiz ismini hızlı ve süper yapmıştık. Şimdi oradan devam ediyoruz. Şimdi bir bakalım neremiz var neremiz yok. Kahve siparişi verelim. Hemen şöyle ikişer tane şey alalım, kahve alalım. Başka kahve. Heh, bir de şurada var. Sen şöyle dur abi. Tamam. Başka kahve. Boş ol. Neymiş bu? Fıstık ezmesi. Tamam. Sen de şöyle gel. Hatta bakalım var mı fıstık ezmesi? Fıstık ezmesi yok da. Şöyle çay var. Yani çayımız zaten full. Aynen, full artı full deyiz. Tamam. Kahvemiz var. Bu neymiş? Meyve suyu. Meyve suyu. Hatta şöyle bırakalım da şunları. Şimdi şunları şöyle bırakalım. Tamam, ben sonra onlara da video dışı bayağı video dışı şey yapacağım. Şimdi fıstık ezmesi alacaktım. Bir bakayım bir dakika. Neremiz eksik? Yağ var. Fıstık ezmesi, makarna, hepsini alalım ya. Birer tane hepsinden alalım. Şimdi ikişer tane alalım. Ne? Unumuz zaten var. Hepsinden ikişer tane alalım da. Tamam. Başka da yok zaten. Un var, tamam, unumuz var. Bu da tamam. Yağımız var. Tamam. Hop, bu da kaldı. Bir tanesi de kaldı. Aynen, bir tanesi de kaldı.
Bunlardan var mı zaten? Tamam. Dur bakayım. Aynen bunlardan var. Tamam. Bunlardan var abi. Tamam. Zeytinyağı. Tamam. Evet. Full artı fullüz. Full artı fullüz. Hemen mağazamızı açalım ve müşterimiz akmaya başlasın. Evet, şimdi hemen bir bilgisayara bakalım. Mobilyalardan daha ne alabiliyoruz? Yarım raf alabiliyormuşuz. Yönetimden bakalım. Lisanslar alabiliyormuşuz. Tamam. Faturalardan, fatura şu anda yok. Depoyu büyütebiliyoruz. Büyüt abi depoyu. Depoyu büyüt. Tamam, depoyu büyüttük. Başka giriş konumu. Giriş konumu, dur bakayım. Bakayım giriş konumu. Güzel, tamam. Evet, full artı fullüz. Artık bütün ürünlerimiz var. Ana, şuradaki depoyu açtım. Vay, süper, tamam. <laughs> Şuradaki depoyu açmışım. Güzel, o sırada kasiyer çalışa dursun. <laughs> Böyle bu arada. Evet, hemen geldim. Tamamdır abi. Sen devam et kasiyer, ben geliyorum. Sen devam et. Yumurtamız var mı? Tamam. Geldim. Yine bekleriz efendim. Okey, tamam. Geldim.
Evet. Şimdi şunları şöyle koyalım. Hemen geldim. Yine bekleriz efendim. Evet, mağazamız gittikçe artıyor. Şimdi şu son kalan ürünlerimizi koyalım. Hemen geldim. 48 30. Evet, devam edin. 41 85. Ya <laughs> abi var ya. Madem oraya gideceksin beni niye şey yapıyorsun? Hep şey ya. Kart. Evet, mağaza seviyemiz 11. Tamam, başka. Şöyle koyalım şunu da. Hatta bu elimizde dursun. Dur. Heh. Başka. Tamam. Sadece tuz. Un bitti. Hayır. Unumuz bitti. Nerede un? Un nerede? Un. Un burada. Tamam. Full artı fulldük zaten. Tamam.
Evet, güzel. Özelleştirme lisanstan biraz daha lisans alabiliyorum da bana acilen büyüme lazım. Bana acil büyüme lazım. Acilen bana büyüme lazım abi. Aha, şurası boş. O boş yeri de ekmekle değerlendirelim. Okey. Şimdi evet. Aa, lamba yok ki. <laughs> Şeyde abi sen kasayı kapatsak mı ya? Siz şimdilik bana gelin abi. Neyse hadi aç ya hadi. Hadi hadi aç. Tamam, mağaza seviyesi 12 oldu. 52 75. Tamam. Şeker. Şekerimiz yok. Tamam. Evet, son müşteri. Tamam. Güzel. Evet. Kasayı kaldırdım. Buraya geldi. <laughs> Evet. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Hemen enter diyerek bir pahalı bulunan ürün. Allah Allah, pahalı bulunan ürün ne olabilir? Toplam müşteri 34. 34 müşteri varmış. Oha. Tamam. Yine güne başla. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Ne yaptık? Depoyu açtık. Ve buradan devam edeceğiz. Videomuzu siz yorumlar arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzu görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.